A sıfırdan büyük olmak üzere verilen ifadenin eşitini bulmaya çalışalım. İç içe köklerimiz var. Biz bu tür problemlerde önce şunu yapacağız. E, parantezin üzerindeki n kare eksi bire hiç dokunmayacağız. Önce parantezin içerisini halletmeye çalışalım. Sorumuzu yazıyoruz. Hemen şöyle n artı üç yazdım. N artı üç. Daha sonra e, bu ifadeleri kökten çıkarmaya çalışalım. A üzeri iki bölü n eksi bir çarpı a üzeri eksi bir bölü n artı bir yazabilirim. N artı bir. Bu ifadelerimizi yine parantez içerisine aldık. Kuvvetimiz n kare eksi birdir. Parantezimizi yine açtık. Önce parantez, kökün içerisindeki ifadelere bakalım. N artı üç. Yine burada kuvvetimiz n kare eksi birdir. Şimdi tabanlar aynı olduğu için üstleri toplayabiliriz. A üzeri iki bölü n eksi bir eksi bir bölü n artı bir yazalım. Yine bir parantez açalım. Kökümüzü yine yazalım. N artı üç kuvvetimiz n kare eksi birdir. A yazdım. Şimdi burada payda eşitleyebiliriz. Payda eşitlediğimiz zaman burayı n artı bir ile bunu da n eksi bir ile genişletmem lazım. iki n artı bir eksi bir çarpı n eksi bir bölü n eksi bir çarpı n artı bir yazalım. Sorumuzu hemen yan tarafa alalım. Yine parantezimizi açtık. Kökümüzü yazdık. Burada n artı üç yazalım. N artı üç. Parantezimizin kuvveti n kare eksi birdir. Kökün içerisinde tabanda a var. iki n artı iki olur. iki n artı iki. Eksi biri içeri dağıtalım. Eksi n artı bir olur. Eksi n artı bir bölü n eksi bir çarpı n artı birin değeri de n kare eksi bir olur. N kare eksi bir olur. Şimdi soruyu biraz daha görünür hale getirelim. N artı üç. Buradan da n kare eksi bir yazdım. Şimdi a üzeri iki n eksi n. Buradan n kalır. N kalır. Ee, artı iki artı bir daha üç yapar. Artı üç bölü n kare eksi bir kaldı. N kare eksi bir kaldı. Şimdi bu problemde önce kökten nasıl kurtulabilirim ona bakalım. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Burada basit bir örnek vereyim. Diyelim ki kökümüzün kuvveti dörttür. Kökün içerisinde tabanda üç var. Kuvvetimiz dört bölü beş gibi bir sayı olsun. Bunu nasıl dışarı çıkarabiliriz?
Ee, bu sayı üç üzeri dört bölü beş bölü dört demektir. Bu dördün altında gizli bir var. Dışarıdakiler içeridekiler çarparız. üç üzeri bir ile dördü çarptık dört olur. dört çarpı beş. dört çarpı beş. Burada dörtler gider. üç üzeri bir bölü beş kalır. Aynı mantıkla e, kuvvetlerimiz aynı. Bakın buradaki dört dört kuvvetlerimiz aynı. N artı üç n artı üç aynı. Demek ki burada kalacak olan ifade a üzeri bir bölü n kare eksi birdir. Öyleyse yazalım. A üzeri bir bölü n kare eksi bir. Parantezimizin kuvveti yine n kare eksi birdir. Bu n kare eksi biri çarpalım. A üzeri n kare eksi bir bölü n kare eksi bir olur. Bunlar da yine birbirini götürür. A üzeri bir. Problemimiz için doğru olan cevap A olur.